1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ne dedik? Karadeniz yöresinde bütün figürler sağ ayakla başlar. Ne oldu? Sağ ayak havada kaldı. 1. Sol topuğu çıkarıyorsunuz. Sol topuğu çıkarıyorsunuz. Bu topuk tamamen çıkacak dışarıya. 1, 2, 3, 4. 3, 4'ten yaylanma var. Ve alkış yapıyorsunuz. Alkışı nerede dedik? Çene hizasında, yüz hizasında, aşağıda değil, yanda, sağda, solda, yukarıda değil. Sadece yüz hizasında, yüzünüzü kapatmayacak şekilde şapkı yapmıyorsunuz. Sağ eliniz, sol elinize vuruyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Bakın 2'de diğer ayağım havada. Sizinki de havada olmak zorunda. 2'de. Ona dikkat edin. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Tam 3'te ayağımı koyuyorum. 2'de havada olmak zorunda. 3, 4'te de yaylanma var. 3, 4. Bunu da yapacaksınız. Bu oyunda sizden istenilen şey cilve yapmanız. Yani bütün şirinliğinizle oynamanız. Bu oyunun diğer bir figürü gene sağ ayakla başlıyor. Eller belde. Ne dedik? 3 çeşit omuz hareketi var. Siz burada sadece sallamayı yapacaksınız. Yani omuz sallamasını yapacaksınız. Ve belden yukarınız hafif eğik olacak. Yani tam eğilmeyeceksiniz. 1, 2, 3, 4. Sağ, sol, sağ, sol. 1, 2, 3, 4, 5. Dönüşünüz, vücudunuz tam soluna bakacak. Yani orada 180 derecelik bir açı çizeceksiniz. Ve bakışınız omuzunuzun üstünden karşıya olacak. 5, 6, 7. Vücut şimdi bu tarafa döndü. Ama bakış tekrar karşıda. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yapıyoruz. Hazır. Önce topuktan başlayalım. Hep beraber.
10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, topuk. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dönüşler tam. Bakışlar karşıya. Fazla yapmıyoruz.